Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Ümmetimin muhakkak 5 tane yokuşu vardır. Hazreti Ebu Bekir sordu: Nedir ya Resulullah bu 5 yokuş? Allah Resulü saymaya başladı. Birinci yokuş, ölüm ve onun zorluğu. İkinci yokuş, kabir ve onun yalnızlığı. Üçüncü yokuş, münker ve nekir, yani sorgu melekleri ve onların sualleri. Dördüncü yokuş, amellerin tartılacağı terazi. Beşinci yokuş, Sırat Köprüsü ve onun inceliği. Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca çok ağlamaya başladı. Cebrail indi ve dedi ki, Ya Resulullah, Hazreti Ebu Bekir'e söyle ağlamasın. Birinci yokuşta her kim sabah namazı kılarsa ölüm ve onun zorluğu onun için kolay olur. 2. Her kim öğle namazı kılarsa kabir onun için kolay olur. 3. Her kim ikindi namazı kılarsa münker ve nekir sualleri affeyler. 4. Her kim akşam namazı kılarsa amelleri yeterli olur. 5. Her kim yatsı namazı kılarsa sırat onun için kolay. Allah'ım sen bizi affettiğin kullarından eyle, amin.